Alaattin abi asla mafya Hep ona karşıydı.
Mafya sistemine gitmedi.
Kim diyebilir ki bana bir tanesi Alaattin Çakıcı işte filancı eroinciyi kopartmış çok büyük. Diyebilir mi bir kişi?
Mümkün değil.
Mümkün değil. Yemedi. Arkadaşlarına tavsiye etti. O işler iş değil. Girmeyin. O işlerin içinde olan arkadaşlarını taça attı. O işlerin nemalanan arkadaşları vardır.
Yani Çakıcı'nın ismini kullanıp uyuşturucu içerisine
Uyuşturucu sahiplerinden nemalananlar vardı.
nemalananlar.
Yani Alaattin abi hiçbirine asla taviz vermedi yani. Alaattin abinin beklentisi yoktu çünkü. Yani o tip gelirlerden bir beklentisi yoktu Alaattin abi. Yani mafyavari düzenden bir şey beklemiyordu. Ama Alaattin abi işte 90'lı yılların işte 96-97 döneminde yani devlet sisteminin içerisindeki gücü öldürebilmek için Alaattin abi gibi vatan adamlarını, vatanseverleri diskalifiye edebilmek için onlara yapıştırma yapmaları gerekiyordu. Yakıştırma yaptılar. Yani yok mafyadır, yok anasının gözüdür, yok falandır, yok filandır. Ben Alaattin abinin hiç mafyalarını görmedim, duymadım. Ama mafya olanlara karşı kiminin kafasını gözünü kırmıştır. Mafya, bunların dedikleri mafya.